Merhabalar arkadaşlar, Fenelon TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Pharah oynayacağım diyecektim de. Vay arkadaş, biraz geç başlattım videoyu. <laughs> Olmadı. Ay, bir gameplay videosuna daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Feriha oynuyoruz. Feriha.
My prey.
Sevdiğimiz karakterlerden biri ama pek oynamıyorum biliyorsunuz. Benim oynadığım bazı karakterler var. Onlar dışında çok oynamıyorum. Onu da indirdim, onu da indirdim. Sonra şunu da... Ah be.
Clearing the area.
Onu da indirdim. Burada birisi var mı?
Operating at maximum efficiency.
Burada şu varmış. Onu da indirdim. Daha var mı? Gelin la buraya. Gelin la buraya. İşte böyle oynayacaksın arkadaşım. Böyle oynayacaksın. Böyle oynayacaksın. Feriha ile coşturduk yemin ederim ya.
Go. Get Watch your back.
Ah, yetiştiremedim. Ops, arkamdan vuruyorlar.
They have a teleporter.
Arkamdan vuranı bir türlü hop göremedim diyecektim ki şimdi gördüm.
I could use some assistance. Behind you.
Buraya saklanalım, buraya saklanalım. Buraya saklanalım bebeğim. Ah öldü be. Olmadı. Ben kaçtım, o kaçamadı. Tamam. Tamam. Oo. Hop, o da tamam. O da tamam. Bir dakika. Heh. Ay, team kill yaptık ama teleport olmamız lazım. Of, ne kadar hızlı oyun gidiyor. Aha, teleport yok. Tamam. Tamam, teleportları bitti sanırım. Bir dakika.
I need healing.
Her yerden biri geliyor.
Get back.
Tamam, o da gitti.
Justice reigns from above.
Suratıma ulti atmayaydım iyiydi. Suratıma ulti atmayaydım iyiydi.
Justice reigns from above.
Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Çok iyi gittik.
My team needs me.
Harika ilerledik. Mükemmel saldırdık. Temiz oynadık. Oha, ben hala 10 kill'deyim yalnız. O nasıl iş ya? Damage'de maksimumdayım ama. Altın damage. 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 Hop, seni oradan ah be.
Clearing the area.
Zaten hareket etmiş.
Fire at will.
Bizimkileri kurtarayım diyeceğim adım. O Fire at Will nerede ya? Zarya kendi kendine ulti attı.
Thanks for the assist.
Yok böyle bir şey.
Thank you.
Thank you.
Damn. Damn.
Bu nerede? Şurada. Tamam. Biz payload'u bekleyelim. Ben birazdan tekrar yukarı çıkacağım ama.
Aa,
That's how it's done.
korktum. Yalnız orayı güzel temizledim. Bakayım burada hala birileri var mı? Kimsenin olmaması gerek. Tamam, şarjörümüzü değiştirelim. Ops.
Clearing the area.
Hehe, ulti atamadı. <laughs> Ay Allah'ım, çok seviyorum böyle yapmayı ya. Aa. Şarjörüm bitti. Çıkabildik mi? Çıktık. Tamam, o da gitti. Çok pis düşürdük adamları ya. Ah be, olmadı bu. Yetişmedi. Heh. Hayır.
I need healing.
Uy.
Heroes never die.
Tamam, o da gitti.
For a price.
Oy.
All systems checked out.
O da gitti.
Mecha activated. Justice reigns.
Aa, arkamdaymış lan. Of. Arkamdaymış eleman ya. Of.
Justice reigns. Back into the fray.
Ha, bitiremedik mi? Bitiremedik mi? Hadi koçlarım. Haydi aslanlarım. Benim ultim yok ama ya. Keşke Zarya'nın ultisini bekleseymişim. Şimdi attı. Bitti. Bitti. Cici. Cici. Ama tank aldı bunlar ya. Olmuyor ki. Tamam, o gitti. Şuradan adamı yollayalım da kazanalım. Ay tamam. Okey to. Cici. Cici cici cici. Zarya aldı tabi. Hak etti. Hak etti Zarya.
Огонь по готовности!
Uuu. Uhu. Dörtlü şamar atmış. Zarya'ya verelim oyumuzu. Ha, Mercy'ye vereceğim, Zarya değil. Mercy, Mercy, Mercy.
Epic. Excellent.
<sighs> Excellent. Hemen bir sonraki oyuna geçelim ya. Bakalım bizim altınlar nasıl? Hiç altın almış mıyız? Hiç altın alamamışız. Bir sonraki oyunda alırız artık. Şimdi defans takımı olarak Volskaya'dayız. Volskaya'dayız arkadaşlar. En sevdiğim haritalardan birisi. Geçen Zarya şeyi de oradaydı. Yayın seçmesi videosu da.
Orada Zarya'nın memleketi aslında burası. Rusya diye hatırlıyorum ben. Volskaya Industries. Zarya'nın ailesini falan bulundu.
Attackers incoming in 30 seconds.
İşte doğduğu modu yer mi artık neyse bilmiyorum. Öyle bir şey vardı. Zarya'yı da çok severim. O yüzden burayı da seviyorum. En sevdiğim Rus Zarya arkadaşlar şu anda. <laughs> Şu anda öyle yani. Hatta tek sevdiğim Rus bile olabilir bilmiyorum ama. Yani Rus, en sevdiğim Rus insan bile değil. Anladığımız kadarıyla. Ama Zarya
5, 4,
Blizzard çalışanı birisiydi.
2, 1.
Belki Rus'tur ciddi ciddi.
Attackers incoming. Defend objective A.
Olabilir yani. Niye olmasın? Şuradan geçen yok mu ya?
Clearing the area.
Aa! Arkaya çarpmış. Allah kahretmesin. Bu hiç olmadı. Tamam. O genci hala yukarıda sesleri geliyor var ya. Neyse ben şuradan hile alayım da.
Much better. Get back.
Hadi be, yollayamadım mı onları aşağı? Abi genci felaket vuruyor. Abo. Nasıl ye? Nasıl ye? Kimse yok ki burada. Allah Allah. Ben anlamadım bu nasıl bir oyun ilerliyor şu anda.
Much better.
İçeride birisi var ama kim anlayamadım hala. Ha.
Move back.
Tamam, güle güle genci. Ben şuradan hile alayım. Kocaman hile.
Health restored.
Hop. Şurada birileri var. Niye yerden oynuyorsam? Aa, noob.
Get back.
Aa, atamadım dışarı ya. Kahretsin. Şimdi beni atacak o. Beni atacak o. Hoppa. Böyle yukarı kaçarlar koçum. Üh. Bir dakika, kaçırmıyor eleman. Beni kurtarın. Koruyun beni. Heh. Abi adam hala vuruyor. Yeter.
Enemies re-engaging.
Ben şimdi burada sıkıştım. Ah, gençleri taşıyor ya ikisinde. İkisi de. Adam ilk dakikada çok rahat girdi içeri. Ben aşağı atamadım. GG. Bizde tank var mı?
Objective lost.
Healer yok.
New defense point. Objective B.
Tamam, anladım. Anladım. Anladım efendim. Ay. Bu olmadı. Heal yoksa buralar yalan ya. Başına ben biraz ofansif oynayayım. Zaten healer yok. Yani. Healer olmadığı zaman oyun bitmiş sayabilirsiniz arkadaşlar takımınızda. Yani ben alırdım da şimdi video hazırlıyorum sizin için. Boşa gitmesin diye yani. Os. Şimdi bu genci
Helden sterben nicht.
Abi.
Justice reigns from above.
Tamam. Ay. Bir an heyecanlandım. O kadar saçma yerden ulti attım ki.
Area.
Os. Abi adamın duvarına... Dur, dur. Kutunun arkasındayken E açmış ya. Bakar mısın benim vuruş görmeden. O sesini mi duymuş, ne yapmış? Helal olsun. Ben de duyamadım. Çünkü ben attım, ondan sonra açtı E'yi. Yapabileceğim çok bir şey yok yani. Çok güzel oynattı beni yani. Outplay yaptı. Nerede bu? Aa! O kadar. Hadi gitmedi aşağı. Tabii Genji aşağı gitse bile geri geliyor. Öyle de bir şey var. Ama olsun. Şimdi gittim acaba? Kimse gitmedi aşağı. Hep hayalini kuruyorum şunları aşağı atmanın ama bir türlü olmuyor. Şu arkadan gireyim bari ben de. Shift gelsin de aşağı düşmek istemiyorum şimdi. Hop. Allah, Genji'den kurtarmam lazım bizim takımı.
Clearing the area. Activating self-destruct sequence.
Helal be Diva. Helal be Diva.
Mecha activated.
Abi adam uçarak öldürüyor ya. Genji ya. Çok bir şey yapamıyorum. Genji beni counterladı bu el. Ah, ilk el çok iyiydik ama bu el Genji. Genji. Bak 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 Genji. İki tane Genji'leri var bir de yani. Bir tane de değil. Bir tanesi çok iyi oynuyor. Hani birisi ok oynuyor. Birisi çok iyi oynuyor. Gelecek mi buraya? Bu da kimseyi öldüremedi yalnız. Öyle de bir şey var. Abi adamı vuramıyorum ki. Neyse yukarıdan geliyorlar. Güle güle. Bir dakika, o ölmedi mi? Abi ben onu aşağı attım. Vay arkadaş, yok böyle bir şey. Şurada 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 içeride. Hayvan atıyor. Heh.
Helden sterben nicht.
Tamam, onları oradan kurtardık da burada bir Tracer var ya. Vallahi healer'sız tutuyoruz, çok ilginç. Çok fazla tutamayacağız ama. Biraz sonra yalanacak buralar. Bir beraber girseler. Dağılacağız ama.
Abicim ona nasıl yedin ya? Vay arkadaş. Bak bak bak. İlk yaptığı bana gelme. <laughs> İlk yaptığı bana gelmek oldu adamın ya. Bu hiç olmadı. Şimdi GG. Çıramızı yakacaklar gibi. Bu ne lan? Junkrat almış. Neyse o Haynon'dan kurtulduk. Nasıl bir Haynon atma şekli o ya? Onu da bilmiyorum yani. Adam 800 kilometre uzaktan yürümeye başlıyor. Yürüyor, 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 sonra ölüyor. Arkadaşlar oyundan düşüp geldim bir an. O sırada yayını durdurdum da ilginç yani. Nasıl oldu bilmiyorum.
Thanks.
İlk defa böyle bir şey oldu hayatımda. Neyse.
Огонь по готовности!
İlk defa böyle bir şey başıma geldi. Şaşırdım ben de. Şuralara bakalım, birileri var mı? Arkada bir tane genç var sanki.
Запрещена.
Neyse. Sıkıntı yok. Hala devam ediyor ilginç bir şekilde. Hadi be. O healer'ı vurabilseydim çok güzel olacaktı da. Olmadı. Aa!
Step right up.
Step right up. Bir dakika, ben aynı oyundayım değil mi? Aynen. Epi mepi var. Tamam, aynı oyunda. Bir an beynim şaştı yani. Durdu böyle. Ne oluyor lan dedim.
Sequence.
Full lag'a girdi böyle oyun.
Mecha activated. Behind you.
Abicim şunu. Heh. Teşekkürler. Hayır, onlarda healer var. Nasıl saldıramıyorlar? Ben onu çözemedim hala. Hani healer var sizde arkadaşım.
60 seconds remaining.
O nasıl bir ulti ya? O neydi ya? Bu da öldü.
Tamam. Bundan da kurtulduk. Arkadaki healer'a vurmak istiyorum ama çok uzakta o da.
30 seconds remaining.
Bu gençler oyunu mu bıraktı, ne oldu? Aha geldi. Geldi geldi. Hala ultimi saklıyorum ama bu sefer ultimi güzel atacağım. Son saniye ulti. Abi ölmeyin ölmeyin ölmeyin.
10 seconds remaining.
Abi herkes öldü yine gençliğe ya. Herkes öldü gençliğe ya.
Self-destruct sequence.
Neyse kazandık. Bizimkiler son anda düzeltti durumu.
Огонь по готовности!
Ya bana ulti attırmadı ama genciler ya. Vallahi genciler bana ulti attırmadı, çok sinirimi bozdu.
Victory.
Oy. Bir el daha girelim bari. Bu el sakat başladı. Sakat gitti. Bir el daha girelim.
Play of the game.
Bu hangi hareket acaba? Bilemedim ama D.Va'ya vereceğim oyumu. D.Va güzel oynadı. Dın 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 dın. Bakalım madalya almış mıyım? Ay bir tane silver almışım ya. Of, lag olunca hiç oynayamadım. <laughs> Üçüncü oyunumuzda da yine Volskaya'ya geldik arkadaşlar. Volskaya demişim. Temple of Anubis'e geldik. Burası da tam Pharah haritası.
Attackers incoming in 30 seconds.
Bunu birkaç kere söylemiştim sanırım. Pharah burada cidden çok güzel oluyor ama atak takımında güzel oluyor ama savunmada da burada güzel olabilir yani. Şimdi bir deneyeceğiz bakalım. Uçacağız havalardan. Böyle havalardan vurmalık bir sürü yer var.
I lost many good soldiers here.
O yüzden güzel aslında. Şurası var, burası var, burası var. Ne bileyim tepelerden vuruluyor güzel. Burada çok fazla durmayacağım. Çünkü burayı hemen tahmin ediyorlar. Hemen burada bir öküz gibi bir saldırı geliyor yukarı doğru.
4, 3, 1.
Seni gördükleri an. Ama bakalım nasıl olacak.
Attackers incoming. Defend objective A.
Bak hemen üstüme geldi. Hemen hemen oradan da öküz gibi demeci yedim. Öleceğim şimdi. Allah. Gördünüz nasıl bir demeci yedim yani. Saniyesinde. Tamam onu indirdik. Ama bana heal lazım şimdi. Healer mı yok bizde? Heh geldi tamam.
Thanks.
Thank you, thank you, thank you, thank you my friend.
Onu oradan bir yollayalım. Sonra şöyle yapalım. Of, şu anda ultim olsa var ya, harika olurdu. Hayır. Hoş, son anda kurtardım kendimi ama niye ben arkaya sıkış... Allah, arkada da birisi var. Yok, olmuyor. Tutamayacağız.
Move, defend the objective.
Tutamayacağız. Kaç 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 kaç. Bizimkilerin gelmesini bekleyeceğim. Tek başıma hiçbir şey yapamam burada. Öldüm. Öldüm. Çok hızlı öldü bizim takım. Çok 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 hızlı öldüler yani. <laughs> Fazla hızlı öldüler.
Objective lost.
Neyse, ultim geldi en azından.
New defense point. Objective B.
My ultimate is ready. Bence hiç önde durmanıza gerek yok arkadaşlar. Hiç önde durmanıza gerek yok. Çünkü önde durursak sıkıntı çıkacak.
This will help.
Şurada ya. Heh, indirdim. From the Shadows mu? Ulti atacak bu. Geldim geldim, sana yardıma geldim.
Get here.
Neyse. Tamam. Güzel indirdik be. Temiz. Bu ne lan? Allah kahretmesin. Bana gelmesin. Heh. Tamam.
Clearing the area.
Ay! İki duvarın arasında kaldım şaka gibi. Oha ya, o kadar uzaktan vuruyor muydu o ulti? İçeride durmanız lazım. İçeride durmanız lazım. O Zarya karşıdan. Ops.
Push them back. Justice reigns from above.
Yapacak çok bir şey yok. Yapacak çok bir şey yok. En fazla bu kadar hasar yapabildim.
Defend the objective.
Oş. Oş.
Down.
Oy.
Move back. Get back in the
Şurada da birisi var ya. Nereye gitti o? Neyse. Oh. Çok heyecanlıydı var ya. Son saniyede kurtardık. Şu yandan gelen olmasın da.
Sniper detected.
O!
You're going to be okay. Clearing the area.
Lights out.
Ay keşke vurmasaydım. Neyse kaçtı.
Move back.
Yürü git arkaya.
My ultimate is ready.
Şurada birisi var mı? Burada kimse yok.
Nerf this.
Abi yine öldüm. Yine öldüm. Yine öldüm. Yine öldüm. Allah. Hı. Son anda kaçtım.
Healing in hand. Get back.
Şimdi öldüm.
Nem.
Şimdi öldüm. Belliydi. Belliydi, belliydi, belliydi.
Back in action.
Hoppa, bitmedi. Bitmedi, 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 bitmedi.
Going to be okay.
Bitmedi, geliyorum.
Clearing the area.
Abi şu karşıdaki şey de bana habire aradan vurduruyor yani. O ne öyle? Eriyorum anında. Bunları biraz oyalarsak burada güzel olabilir. Dur bakayım. Dur bakayım. Hadi bir şey deneyeceğim. Şimdi bunlar girmeye çalışacak buradan. Hadi bakalım.
Get back.
Giriyorlar mı şimdi? Aynen.
Justice reigns from above.
Harika. Harika. Tabii Tracer aldı da Play of the Game'i. İkimiz de aynı anda çok güzel girdik. Şimdi 4 dakika daha tutacağız, hadi bakayım. Bir daha ultim gelirse bir daha aynı taktiği yapacağım. Bu sefer başka tarafta duracağım. Çünkü farkında olabilirler şimdi.
Quiet.
Tamam. Ops.
Ready to deploy.
Aa, E yokmuş. Bir an E varmış gibi hareket yaptım da E yokmuş.
أنا هاخد بالي منه. The pain is. Move back.
Tamam, burada bir yerde ama Reaper var derken aha burada. Nerede bu?
وريهم قوتك.
Tamam, onu da indirdik.
Sorry, Reinhardt.
Hoş.
You have my thanks. My ultimate is ready.
Allah kahretmesin.
Gravity kill.
Of. Abi o nasıl bir komboydu ya?
Back in action.
Şaka gibi, şaka gibi. O. Tamam tamam, orayı aldık.
Clearing the area. Thank you.
Oy. Güzel kurtardık yine. Tuttuk sanırım ya. Vallahi tuttuk bence.
Move back. You got what's coming to you.
Şundan, heh, tamam. Şundan gereksiz dayak yemediğim sürece
Down.
tutarız.
Get back.
İçeri giren var mı acaba? Genji geliyor bir tane ama.
Justice reigns from above.
Nereye gitti lan bu?
Clearing the area.
Tamam. İki tane healer'larını arkada haşat ettim valla. Ha, bu ne?
Behind you.
Tamam. Onu da aldık. Ama orada sıkıştım. Yukarıya sıkıştım. Çok heyecanlı ilerliyor oyun derken öldüm. Direkt öldüm. Kapıdan çıktım an öldüm. Güzel, kazandık kazandık. Ben inanıyorum. Ben güveniyorum takımımıza.
Back in action.
Oo, 24 kill'le birinciyim kill'de. Oho. İnanamadık. Ben hiç beklemiyordum böyle bir şey olacağını. Yani o kadar kill aldığımı düşünmüyorum ben. Tamam. Yani kill değil aslında. Eliminations. O da şey. Toplu kill'e giriyor ya. Yani sen asist bile yapsan kill sayılıyor.
System repaired. Down.
Neyse, onunla pek uğraşmayacağım ya. Zenyatta'yı öldürmek biraz zorluyor beni.
Turret detected. Clearing the area.
Allah, bu zıpladı içeri. Ulti basacak şimdi.
They're almost out of time. Hold on and we win.
Tamam.
Огонь по готовности.
Ay. Ay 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 ay, dışarıda tuttu bizi. İçeri girmeleri lazım. İçeri girmeleri lazım. Tamam tamam, aldık. Oh.
Back into the fray.
Everything going according to plan.
Justice!
Hey, bitirişe bak be. Hey be. Cici. Güzel oyundu arkadaşlar.
Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Zarya son saniyede aldı ya. Son saniyede valla. Aa yok, orası değilmiş. Bu ne? Allah Allah, ben Play of the Game...
По готовности.
Ha bu. Oo, Zarya almış bunu. İlginç. Çok teşekkür ederim hepinize izlediğiniz için. Keyifli, eğlenceli bir oyun çıktı. Oyunlar çıktı hatta. Bir tanesinde lag olmayaydı iyiydi. Bana da kimse oy vermedi. Neyse. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.